Yağmurdaki ölçü. Bilimsel ölçümlere göre yeryüzünden bir saniyede tam 16 milyon ton su buharlaşmaktadır. Bu miktar bir yılda 505 trilyon tona ulaşır. Bu aynı zamanda bir yılda dünyaya yağan yağmur miktarıdır ve bu miktar her sene sabittir. Yani su sürekli bir denge içinde belli bir ölçüye göre dünya üzerinde dönüp durmaktadır. Ancak çağdaş teknolojinin imkanlarıyla saptanabilen bu hassas ölçü, günümüzden 1400 yıl önce indirilen ilahi kitabımız Kur'an'da mucizevi bir biçimde haber verilmekteydi. Ki O, belli bir miktarla gökten su indirdi de onunla ölü bir memleketi diriltti ve her yanına hayat yaydı. Siz de böyle kabirlerinizden diriltilip çıkarılacaksınız. Yeryüzündeki hayatın devamı bu su döngüsü sayesinde sağlanır. Bu miktarda küçücük bir değişikliğin olması büyük bir ekolojik dengesizliğe neden olacaktır ki bu da hayatın sonu demektir.